Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde çok basit dokunmatik lamba yapmayı öğreneceğiz. İhtiyacımız olan malzemeleri hemen sayıyorum. Bir adet IRFS 44N transistör. Bir adet 3.7 voltluk bir led lamba yani. İki parça kablo. Öncelikle yapmamız gereken şey çok basit. Şöyle kablomuzu alalım. Bakın kablomuzu alıyoruz. Şu transistörümüzün en sağdaki bacağını, bize doğru bakarken en sağdaki bacağını. Bu eksi kutbu. Ondan sonra orta bacağı alırken bakın eksi kutbu. LED'imizin eksi kutbunu. Özellikle diyorum eksi kutbu. Bunu da transistörün orta bacağına bağlıyoruz. Şöyle bağladıktan sonra devremiz aslında şu anda hazır ama siz görmüyorsunuz şu an, anlatacağım hemen. Bakın artı kutbunu alıyoruz. Hop aman dur. Bir netlerse. Tamam. Artı kutbumuzu alıyoruz. LED'imizin artı bacağına bağlıyoruz. Şöyle. Ama dur. Bir saniye. Şöyle yapalım biz bunu. Şöyle aldıktan sonra ortaya bir aktarma kablosu attım, bir şey yapmadım yani o konuda. Şimdi bunu bağladıktan sonra bakın 3.7 voltluk pilimizin eksi bacağı transistörümüzün en sağ bacağına bağlıyoruz. Şöyle bağladıktan sonra arkadaşlar şöyle bakın. Bakın buna dokunuyoruz. Buna dokunuyoruz. LED'imiz yanıyor. Bakın. Ondan sonra buraya dokununca bitiyor. Bakın. Dokunduk geldi. Dokunuyoruz gidiyor. Dokunuyoruz. Bakın. Dokunuyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Evet. Yakmak için şuralara dokununca bakın. LED'imiz yanıyor aslında. Aa, bir dakika. Şöyle. Bakın. Dokunuyoruz sönüyor. Dokunuyoruz yanıyor. Şöyle görünüyordur inşallah. Hatta ben bunu daha iyisini yapacağım. Bekle. Evet arkadaşlar, şimdi ortalık karanlığa boğuldum mecburen. Bakın. Dokunuyorum sönüyor. Dokunuyorum yanıyor. Bakın en soldaki bacağa dokunuyorsun. Ve transistör dokunuyor. Dokunuyorsun. Böyle ve daha güzel videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.